Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün muamelası da uçurdum. Bak mavi de e, dumanlı da gelmiş. Kaçak dumanlı. Gel. Zımba gibi oldu ha maşallah. Vallahi iyi bakıyorum kuş arkadaşlar. Hiç kıyamıyorum onu. Ha, kalktı gitti. Birazdan yine gelecek. Muamelası bugün uçurmuştum. Ne olur ne olmaz bakalım dedim. Yerini unutmuş mu unutmamış mı? Gel. Gel. Bak maviyle sabuni hiç bir yere konmadan yerlerine gelmedi. Aferin benim oğlum. Basamıyor artık maşallah. Maşallah aslanım basamıyor. Hayatımın Çarşılı gel çarşılı. Onun kanadını makasladım. Gel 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 gel. Hadi geçin. Bugün de probiyotik günü. Bugün de yiyecekler. Ondan sonra bu haftayı kapatıyoruz. Dumanlıya bak dumanlıya. Bak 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 hareketlere bak hareketlere. Ey maşallah. Zımba gibi olmuş ha. Harbiden zımba gibi olmuş o dumanlı erkek. O beyaz bir düzelmedi gitti, ben anlamadım ya. Kendinde de ha. Sürekli bir nefes darlığı çekiyor. Onu çözemedik. Gel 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 gel. Şeytan tepe beyaz geliyor. Geçen videosunu atmışım, diyorlar ki <laughs> havada Nudi, yerde beyaz. Gel. Gel. Hadi oğlum hadi gelin, hadi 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 yeter. Hadi yeter, hadi gel. Gelin yemeğinizi yiyin. Beşen. Maşallah maşallah. Arkadaşlar var ya. Kara alaca var ya. Gümbür gümbür geliyor, yemin ederim var ya. Harbiden gümbür gümbür geliyor. Kanat verdim ona. Uçurmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Bizi terk edecek mi yoksa kalacak mı? Ama çok güzel bir kara alaca. Kocaman bir şey. Bugün o kanadı sazlı yakaladığım posta sanki gitti gibi geldi bana ama bilmiyorum. İnşallah düşündüğüm gibi değil. Lan dumanlı. Güzelleştin ha bakıyorum. Geçen bir tane kardeşim yazmış yoruma, diyor ki abi diyor o dumanlıya diyor yazık ediyorsun. Niye yazık edeyim kardeşim benim? Yani şimdi kuş içeride kalmaya alışık değil. E gidiyor geliyor yemini de yiyor. Hiçbir şekilde aç da kalmıyor. Orada en azından o şeyden çıkardık onu.
Bak geliyor, yemeğini yiyor, sağlıklı. Gayet de toparladı, kendine geldi. Diyor ki onu ya iyi bir birine sahiplendir ya da diyor kanadını makasla diyor uçur. Ya doğru güzel söylüyor da şimdi ya, yazıktır. Neden kanadını makaslayayım ki onu? Alışmış zaten, gidip geliyor. Boşu boşuna neden kanadını makaslayayım hayvana? Gerek yok. Hadi alışık bir kuş olmazsa tamam diyeceğim de alışık kuş. Alışmış yani. Yerini sevmiş. Boşu boşuna makaslamanın bir anlamı yok bence. Ne oldu kara kız? Yumurta mı yapacaksın? Sanki yumurta yapacaksın gibi bir havan var. Garip toparlayamadı ya hala. Garip hala toparlayamadı arkadaşlar. Yemek küskün. Öyle bir durgun. Havaların soğuması garibi hasta etti. İyi gelmedi ona. Harbiden iyi gelmedi. Kuşlarımız bak. Çoğu gelmedi bak, görüyor musun? Bazıları geldi, bazıları gelmedi. Büyük ihtimalle biz o maviyi fire vermiş olabiliriz arkadaşlar. Büyük ihtimalle fire vermiş olabiliriz. Mavi şey var ya, sazlı post. Onu fire vermiş olabiliriz. Uzun akışlı görüyor musun erkeği? Maşallah. Zımba gibi oldu. Ne zaman bir tane kuş yakalasam, bu arada tip de orada. Ne zaman bir tane kuş yakalasam bir tane kuşum gidiyor. Bu artık bizde genetik oldu gerçekten. Gerçekten bizde genetik oldu. Ne zaman bir tane yakalasam ya da bir kuş gelse bana, otomatikmen bir tane kuşum gidiyor. Bak o mavi sazlı posta gelmedi. Lan enişte. Lan enişte. Ne yapıyorsun? <laughs> Bir tane kardeşim de şöyle bir şey yazmış. Enişteyle küçük muamelansı, e, enişteyle muamelansı çite at abi demiş. Oğlum ikisi de erkek. Çite atsam ne olur? O da görüyor musun? Bak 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 bak. O da uçmak istiyor. Sürekli hareket halinde. Bak geldi. Dans da geliyor. Ops. Aferin oğluma. Posta kuşu çok tuhaf arkadaşlar ya. Bak mesela ben bir haftadan fazladır hemen hemen o sazlı postayı uçuruyorum. Bak bugün gelmedi. Tuhaf. Harbiden tuhaf. Burada yakaladığım kaçakla e, opal. Bak orada yumurtlamış. Ben de folluğu koydum. Büyük ihtimalle ikinci yumurtasını bırakacaklar ama muamelans e, opal folluğa geçmiyor. Bak yumurtayı ben folluğa koydum. Dedim ne olur ne olmaz, belki doludur hesabı. Oturmuyor üzerinde.
Soğuk hiç iyi gelmiyor arkadaşlar. Gerçekten soğuk kuşlara hiç iyi gelmiyor. Ufak tefek böyle rahatsızlıklar başlıyor. İster istemez. Bak beyazı görüyor musun? Nefes alamıyor ha. Bak. Görüyor musun? Hayvan resmen solunum yolları kapanmış. Belli ki ciğerinde sıkıntı var onun. Elime alsam ölecek ha. Elime alsam ölecek yüzde doksan. Ben biliyorum çünkü. Bu hastalığı biliyor. Bunlara baksana Allah aşkına. Arkadaşlar gariba karar verdim, garibi göndereceğim. Öyle gözüküyor. Çünkü kuşların arasında hastalık bulaştırabilir. Hasta büyük ihtimalle garibi gönderebilir. Var bir arkadaşım tavuk besliyor da. Geçen gün öyle konuştuk, dedim hasta. İstiyorsan dedi gönder bana. Bilmiyorum. Karar veremedim tam olarak ama büyük ihtimalle durum onu gösteriyor. Çünkü bir yer yok. Yer olsa onu koyabileceğim ayrı bir yere durdururum. Biraz kendine de getirdim onu ama kuşların arasında korkuyorum hepsini hasta edecek. Biraz toparladı ya, düzelttik gibi geliyor bana da. Abi korkuyorum ya. Vallahi çok korkuyorum ya. Kuşlara bulaştırırsa var ya işin içinden çıkamayız. Harbiden çıkamayız. Çok durgun duruyor ha. Bilmiyorum. Karar veremedim. Çitlenbiye bak, çitlenbiye. <laughs> İyileşmiş de erkeklik yapıyor. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Ne oldu lan serseri, gel. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Çitlenbik. Çitlenbik. Gel. Gel. Serseri. Çok kızmış ya. Var ya. <laughs> Barut gibi barut. Harbiden barut gibi. Şuraya bak. Düzeldi ama kafa yapısı düzeldi artık. Kara alaca barut gibi ha. Yanıyor yanıyor. Harbiden yanıyor. Bak o yabanilerin arasında yakaladığım postada da büyümeye başladı artık. Ne yapıyorsunuz burada? He? Serseriler. Ne yapıyorsunuz? Ay. Şurada bir posta var. Kim bu? Benim postalar hepsi burada mı? Lan sallabaş mavi olmasın? Gel.
Vallahi mavi posta. He vallahi. Bir dakika şu içeriye bakayım. Benim postaların hepsi burada. Sallabaş'ın kardeşi olabilir. Büyük ihtimalle o. Hmm, ona benziyor ama. Ha, garibi göndereceğim ha.
Hadi. E birisine ver, hayır gitsin.
Yoksa kuşlara bulaşacak.
Aynı.
He. Vereceğim gitsin.
Hani gönder, gönder.
Vallahi göndereceğim.
Yeter.
He.
Buna emek verdim, hani hasta oldu. Ne yapayım?
Yoksa kuşların hepsi hastalanacak içeride. Yer de yok. Sıkıntı abi. Yeşil hisar var. Sıkıntı abi. Bilmiyorum. Gönlüm de razı değil. Ne yapacağım bilmiyorum. Kuşlara bulaşırsa işin içinden çıkamam. Harbiden işin içinden çıkamam. Bakacağım arkadaşlar. Düşüneceğim bu konuyu. Benim burada çatıda sanki bu yakaladığım kaçak burada sanki ya. O mu? Allah oymuş. Aferin lan gelmiş. Aferin lan sana. Vallahi geldi. Geldi bak çatıya geçti. Sazlı. Sazlı posta gitmemiş. Ya gitti geri geldi. Aha bak. Şimdi gitti işte. O muydu giden? Allah Allah. Niye geldin? Niye gittin lan? Tipe baksana. İşte arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Garibin akıbetini karar verdiğimde haber vereceğim size. Hadi sağlıcakla.